Oh shit, oh my god, what the fuck is that demiş.
İnanmıyorum pek böyle dediğine ama neyse. Kaptan senin adın neydi kaptan?
Niye efendim?
Tom efendim, Tom.
Tom sen nerelisin?
Ben buralıyım efendim.
Siktir lan, nerede buralısın sen?
İyi dediniz efendim, evet.
Nerelisin lan buradan?
Aiden bir departmana on yirmi üç
Santos efendim.
Santos'un neresi?
Omega bir departmana
Burası efendim.
Hiç inanmadım.
Karlı Hanım geldi.
dört etkileşim için kısa süreli kod
Tüp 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 tüp. Arıza ışığı arızadan olur ya. Parça uyumsuzluğu diye bir şey olmaz.
Nereye çıkacağız ya?
Nerede bu toplantı?
Üst katta olması muhtemel de keşke bir eşlik etseymiş.
Güzel bizi karşıladılar sağ olsunlar. Şu an savcılığı bastık arkadaşlar.
Ah, ah, Jack Ball olsa, Jack Ball olsa karşılardı işte.
Evet, bastık, silahı çektik geri. Ne yapacağım? Buradan neresiydi hiç hatırlı. Soldaki oda olması lazım.
Şuradan da, şuradan, şuradan. Şurası olması
Bir sol dahaydı galiba. Meeting room.
Galiba evet. İyi akşamlar sayın savcım, kusura bakmayın. Bir organize suç örgütünü çökerttik, ondan geç kaldık.
akşamlar Hoş geldiniz diyelim.
Sağ olun. Oğlum konuşsanız ala, bizi getirdiniz buraya. Hadi lan. Ay ay.
Salih, eksik departman varsa hemen bir telsizlerine bağlanalım, iletişim Hemen gelmediklerini soralım.
Edim üç hatta mısın? Edim üçteki adım hatta mısınız?
Ben neredeyse tüm departmanlara teker teker gidip bilgi, bilgi söylemiştim. Sorun olduğunu söylemiştim.
on sıfır dört efendim.
Peki Sayın Savcım.
Bir adet memur arkadaşımız vardı. Onu alıp Omega üç olarak devam edebilirsiniz devreye.
sekiz yüz altıdan altı yüz sekize.
Seni vay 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 vay. Ben de bilmiyorum. Vatan çalışanlarının anakartta ışık geliyormuş. Tekrar sipariş ettiler. Aynı karttan bir daha edecekler. Anakartın ışığı arkadaşlar, uyumsuzluk diye bir şey olmaz. Uyumsuz işlemciyi zaten anakarta takamazlar. Ee, muhtemelen senin anakartın harbi sorunludur. Olabilir. Sıfır anakartlarda sorun olabiliyor. Bizim Vito Kafe'ye aldığımız bir anakart bozuk gelmişti mesela.
Başsavcımız gelmedi.
Yenilemişlerdi. Olabiliyor. Bozuk anakart olabiliyor yani.
Bugün. O yüzden toplantıyı ben idare edeceğim.
Arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Ben Milli Güvenlik Kurulu Başkanı Edward Sharp.
Milli Güvenlik Kurulu Başkanı mı? M G K mı? Ne oluyor lan?
Sayın Federal Başsavcımız katılamadığı için toplantıyı ben idare edeceğim.
Et dayı.
Toplantı ile ilgili konularımız başlıca legal ekipler içerisindeki
Arkadaşlar geç kaldığım için kusura bakmayın.
Evet, başsavcımız geldi.
Başsavcımız gelmiş.
Merhaba.
Başsavcım hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Bugün gelemeyecektiniz.
Tüm...
O yüzden toplantıyı ben idare edecektim.
Tabii tabii konuşabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hani son dakika bir geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Tüm legal departmanların şefleri burada herhalde.
Voice chat bokum gibi bir şey aynen.
Evet, evet, hepsi burada şu an.
İğrenç yani, hiç güzel bir şey yok.
Toplantı konuları başlıca legal birimlerin kendi içerisindeki düzensizlikleri, bu düzensizliklere telsiz kullanımı, kendi aralarındaki lakayt konuşmalar, yer yer araç kullanımları bile
Davis. Davis.
Şef otursun, masaya, diğerleri arkada beklesin.
maalesef bir legal birimden uzak.
Buyurun buyurun girebilirsiniz.
Hangi oda? Buyurun şefim.
Bir devletin memurundan çok
maskeyi çıkart.
Daha çok bir asi gibi, bir çete gibi.
Yukarıya.
Burak Tekbaş bize beş bin bit yollamış. Oo. Hasta adamı sevindirdin Burak'cığım. Teşekkür ederim reis.
Yapılan
Adamsın, sağ ol, var ol. Almilan'ın best paraları çıkıyor.
Salih çok bölmeyelim. Federal hükümetin federal cezalarla ilgili yapılan yaptırımların da gereksiz düzeyde olduğu da göz önünde bulunduruluyor.
Nasıl?
Ayrıca maaşlarınızdan memnun değil misiniz? Bunlarla ilgili hepinize tek tek söz verilecek. Sayın savcım isterseniz siz de masadan inin.
Ben masadayım.
Ee,
Sayın savcım.
Yok. Sağ tarafındaki savcıdan bahsediyorum.
Sayın savcım masadan iner misiniz? Kusura bakmayın ama masadan inin lütfen.
Şimdi sağ taraftan tek tek, şef, tek tek şeflerimize söz verelim.
Dante savcı.
Hı. Tek tek şeflerimize söz verelim. Onlar sıkıntılarını, dertlerini söylesin. Ardından biz cevaplayalım. Çözümlerimizi sunalım. Başsavcımız da konuyla ilgili
Nurcuğum nasılsın canım benim, iyi misin?
Söylesin. Sağ taraftan başlayalım memurum. Kendinizi tanıtın.
Evet, ben başlıyorum. L S P D Departman Şefi Oliver Morgan. Ee, bizim öncelikle şikayetlerimizden biri açıkçası araçlarımız. Herhangi bir daha aracımız şu an mevcut ama kendisi herhangi bir dönüşte direkt devriliyor ve memurların canına zarar gelebileceği için kullandırmıyoruz şu an sahada.
Dur beni niye takmıyorsun?
Ve Edward birimlerimiz de aynı şekilde sıkıntılı.
Ben de hafta sonu gibi falan açılacak herhalde Şahin.
Çok e, hızlı geçeceğim. Bayağı bir kişiyiz burada çünkü. Ve ondan sonra maaş konusunda da açıkçası sorun yaşıyoruz. Yeterli karşılayamıyoruz bütün birimlerimiz için. E, şu anlık bu kadar.
Ee, sağdan başladık.
Maaşlarla ilgili
Efendim?
Sağdan başı sağdan başladık. Sağdan gidelim. Ee, ben de L S P D hakkında gördüklerimi söyleyeyim. Ee, L S P D'nin çok yetersiz olduğunu gördüm. Hani ee, bir defa daha ziyarette bulunmuştuk. Galiba siz orada yoktunuz.
Büyük ihtimalle.
Ee, ikinci defa ziyarette bulunduğumda yine aynı durumla karşılaştım. Ee, kapı kilitlerini çok açık bırakıyorsunuz. Ee, ondan sonra Paleto tarafına gidiyorsunuz L S P D olarak. Hani bazı isimler var elimde, vermeyeyim burada herkesin içinde. Ee, bu State'in yanına daha bugün oldu. State departmanın yanına Shotfire düştü.
Evet.
Gökay niye üzüyorsun kızı Gökay?
Bir tane L S P D memurunu orada gördüm. Hani L S P D'nin yetkisi.
Bana isimlerini verirseniz çok sevinirim.
Ya toplantıdan sonra birebir veririm. Burada herkesin içinde vermeyeyim.
Olur, olur.
Ee, bu hani L S P D'nin zaten yetkisi şehir içi. Bir de State'in oralara gitmeniz hani hiç normal değil açıkçası. L S P D'nin sevdiğim diğer yanı otoban tarafına çok sık çevreye at- atması. O yüzden o oyunuzu çok seviyorum. Hani ben G P S'ten zaten şu yan taraftaki odamda oturuyorum. Full memurların G P S'ini izliyorum. Ee, o yüzden çok güzel, çok örnek bir davranış L S P D o açıdan.
Allah voice chat'in boklu ne diyeyim arkadaşlar, artıyorsa sesi de deneyeyim. Daha önce kısmıştık çok geliyor diye.
ayrıyeten şefim, bu masanın konusu departmanınızdaki araçların düzensizliği değil.
Teşekkürler.
Onu belediyeye gerekli bir rapor ile iletirsiniz.
Evet.
Belediye o raporu değerlendirir, gerekli düzenlemeyi yapar. Burada daha çok sizin sıkıntılarınız, bize ileteceğiniz raporlar, bunları konuşmak için var bu masa. Devam edelim.
E, bizim sözümüz şu anlık bu kadar.
Tamamdır. Yanınızdaki beyefendiye verelim sözü. Kendinizi tanıtın.
İlk önce merhabalar. Ee, aynı şekilde ben kendisi şefim oluyor Oliver Morgan. Yani ben de L S P D asistan şefi. Yani aynı şekilde verebilirim.
Aynen intikam. Nereden geldi bu toplantıya?
Yani bu kadar yani benim diye- diyeceklerim.
Aman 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 aman.
Tamamdır, devam edelim.
<laughs> Kafaya bak.
Davis Şerif Departmanı yüz biriyim. Halit Karma. Bizim e, şu anlık tek şikayetçi olduğumuz konusu S S'e izinsiz girilmesi.
Ağlıyor galiba masaya koyuyor.
Onun haricinde bizim bir şikayetimiz yok.
Ona zaten bir belge yayınlanmadı mı ya?
Arkadaşlar, bununla ilgili bir genelge yayınlandı.
Yani şu an ben bugünlük gözlemlerime göre hani anlaşılmadığını kanaat getirdim.
Galiba bu genelge anlaşılmamış. Bununla ilgili hangi birimlerin girdiğine dair bize bir tutanak iletirsiniz. O tutanak yürürlüğe koyulur.
Gerekli birime, gerekli memurlara gerekli yaptırım uygulanır. Arkadaşlar, S S özellikle South Side bölgesi tamamen Davis'in hükmünde.
Tamamdır sağ olun.
Galiba bildiğim kadarıyla S A S P da o bölgeye çok girmiyor. L S P D giriyor bir tek bildiğim kadarıyla.
Sadece Shotfire'larda geliyoruz.
Yani Shotfire'larda genelde Davis birimi yönelmezse, yönelirseniz daha iyi olur. Devam edelim.
Bizim başka bir şikayetimiz bulunmamakta şu anda.
Tamam, sol baştan.
Ben de mi efendim? Ha, o tarafta. Peki.
Evet.
Sizde sanırım.
Ben de mi efendim şu an?
Sizde.
Sizde.
Efendim, San Andreas State Police yüz bir Bruce Coldman. Yani bizim bir şikayetimiz yok efendim. E, genel itibariyle şu anda şehirdeki yasa dışı suç örgütlerinin ikisini üçünü biz çökerttik. Haklarındaki raporlarımız, dosyalarımız hazır. Biraz önce Blanco adlı bir suç örgütünü ifşa edip yakaladık şahısları. Ee, onun dışında Kreuzberg adlı bir suç örgütünü tespit ettik. Kendileri hakkında dosyalarımızda dört tane dosyamız var. Hemen onlara da bir e, operasyon yapacağız gibi. Onun dışında daha önce yaptığımız birkaç faaliyet daha olmuştu. Yani şu anda şehirdeki suç şebekeleri çok amatörler. O yüzden çok büyük bir e, zorluk çıkarmıyorlar state olarak bize. Herhangi bir şikayetimiz yok.
Teşekkürler sevgili Bruce. Devam edelim.
Efendim, Blaine County Sheriff Ofisi olarak daha şehre yeni gelmiş bulunmaktayız. Ee, o yüzden çok bir şikayetimiz yok. Daha gözlemliyoruz şu anda.
Hoş geldiniz.
Sesim iyice gitti az. Sesim gitti gitti gitti.
Hmm, Bir şikayetim yok.
Arkadaşlar, galiba bu masanın neden toplandığını, bu masanın ehemmiyetini, önemini tam anlamıyla anlayamadınız. Bu masa sizlerin gelip ya ben şundan şikayetçiyim, ya ben şundan şikayetçiyim, bu departman neden S S'e giriyor, bu departman neden S S'te, bunun için değil.
Ya bak dayı ne istiyorsun gözünü seveyim ya.
Bunun için bize rapor iletirseniz biz raporu yürürlüğe koyarız, gerekli cezalar kesilir.
Orada size koyarız arkadaşlar.
Galiba burada Doja ve federal hükümet birimlerine tek rapor ileten birim L S P D ve S A S P.
Arkadaşlar saçı değiştirmedim ya şeyden. Ee, şeyden şeyden kıyafet paketi değişmiş ya.
Davis'ten ben böyle bir rapor iletildiğini görmedim.
Ondan böyle oldu.
Aynı şekilde B C S O'da her ne kadar yeni gelmiş olsa da buna benzer bir rapor görmedik. Burada suç örgütlerinin yoğunlaşması,
Final Game bardağım ne güzel la.
aynı şekilde Blanco diye kendilerini adlandıran oluşumun
Çok güzel bir bardak hediye etmişlerdi bana. Çok güzel.
yaptıkları hakkında konuşmak için gelmişken sizler ya benim arabam kötü, ya benim şuyum kötü, ya benim telsizimin pili gitti gibi saçma sebepler söylüyorsunuz. Bu masa bunun için toplanmadı.
Telsizimin pili bitti. Savcı. Savcım telsizimin pili bitti.
Hemen hemen neredeyse legal birimler kendi telsizlerinde bile konuşmalarına, telsiz kullanımına, üst rütbelerine, operatörlerine karşı saygısını bile bozarken bu masanın konuları bunlar olmamalı.
<laughs> Telsizimin pili bitti.
Federal Güvenlik Kurumu burada çocuk eylemek için değil, bazı şeyleri hükmetmek için var. Bu tarz bir sorununuz yoksa ve bu şekilde devam edecekseniz eğer, düzensizliğe, lüzumsuzluğa, bizim buna katlanmak için herhangi bir sebebimiz yok.
Oğlum aklıma eee, okulda fırça yediğim zamanlarım geldi ha.
Toplantıya devam etmek için gerekli bir sebep yoksa sevgili eyalet şefim Salih, maaşlarla ilgili sizlere bilgi versin.
Öğretmenler böyle fırça atarlardı. O tarzda bir konuşma şekli var savcımızın.
Dağılalım.
Arkadaşlar yani siz bunu yapacaksınız. Yapmayın arkadaşlar. Ben maaşımı alır giderim.
Salih.
Ee, bugün toplam departman başlarına belki dört milyon.
Fırça yiyen tayfadan mısın? Ben çok fırça yerdim ya lisedeyken, ortaokuldayken.
Ee, Vespucci burada mıydı bu arada, Vespucci'nin şefi?
Çok çok fırça yerdim ya ilkokuldayken falan acayip. Ben çok konuşurdum derslerde.
Departman içindeki usulsüzlükleri devam ettikleri için Vespucci departmanı kapatıldı.
Öğretmenler ağzıma sıçardı benim o yüzden.
Ha, ben de onu diyecektim ya.
Evet arkadaşlar, galiba genel olarak bir sorun veya biz şundan müzdaribiz tarzında bir olay yoksa federal hükümete herhangi bir bilgi de vermeyeceksiniz.
Bir,
Sayın Başsavcının da müsaadesi varsa ayrılalım.
Başsavcı zaten masaya gömmüş kafayı ağlıyor.
ee, biz normalde bu Milli Genel Kurul Sekreteriyle bir plaket hazırlamıştık. Ee, ancak kendisi görevden alındığı için bu plaketleri teslim edemedik. L S P D'den bir kişi, State'ten üç kişi miydi, dört kişi miydi neydi? Aşırı güzel koruma düzeneği sağladılar.
Üç kişi miydi? Dört kişi miydi?
Biz şehirde seyahat ederken. O yüzden onlara ve ait komandlarına e, bir plaket hazırladık. Onu önümüzdeki günlerde bir tören yapar.